Merhaba gençler, biz videoma hoş geldiniz. Bu birlikte Minecraft'ta Murder Mystery oynayacağız. Evet, uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım ve ilk turdan başlıyoruz. Masumuz, bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin. Destekleriniz devam ettiği sürece de videolar gelmeye devam edecektir. Katil de patır patır öldürüyor bu arada. Altın toplamaya devam edeceğiz. Şurada iki altın isteyen bir eleman var. Ona hiçbir şey vermiyoruz tabii. Gereksiz çünkü. Şuradan üçüncü altın alalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Bunu da hatırlatmak istedim. Her neyse, şu altını ben alaydım ya. Sen niye aldın altını? Oo, burada birisi ölmüş la. Mesela taklaya gelmiş orada. Şöyle buradan yukarı çıkalım. Nereye gittiğimi bilmiyorum. <laughs> Spontane dolaşıyorum öyle. Umarım bir yerden kılıç mılıç falan gelmez diye diyorum. Ve sekiz kişi kalmış. Hala vefat değiliz. Bu iyi haber. Kötü haberse bunlardan herhangi birinin katil olabileceğidir. Her neyse. Altın. Bu arada dedektif hala ölmemiş ha. Onu da dikkatinize sunarım. Şöyle altı altın oldu. Şuradaki altını da alırsam yedi. Çift, çiftçiye benziyor. Bu atı sürebilir miyiz? Diyor ki ancak kendi atını sürebilirsin. Tamamdır. Şöyle adamın elinde T N T. Allah. Gittik la. Adam dedektifi de taklaya getirdi. Neyse, yeni bir tura geçiyoruz. Bu arada kazandık. Ee, random map diyelim. Şöyle bu haritayı biliyorum. Niye bu malumatı verdim bilmiyorum. Ama neyse yani. Şöyle onu hop. Burada bug'a girebiliyoruz böyle. Bug değildi aslında yani, neyse. Innocent'ız, yani masum. Stay alive and as long as possible diyor yani. Mümkün olduğu kadar hayatta kal. Mümkün oldukça hayatta kal. Böyle bir çevirisi var bunun da. Kılıca baksanıza, ortada duruyor. Şöyle ilerliyoruz bakalım. dört altınımız var. Daha da fazla altın toplamak istiyorum açıkçası. Sen dedektif misin? Sen dedektifsin galiba. beş oldu. Güzel. Oo, burada birisi birisini burada kıymışlar buraya. Oo, toplu katliam var. on iki kişi kaldı. Bundan birisi mi gitti bu arada? Evet, gitmiş birisi. Şurada altın var. Altın alalım. altı altın. Bu arada bir başarım tamamladık. Ve katil de bizim ağzımıza vurdu. Innocent. Şöyle. Aha, o tarafa geçemiyor muyuz? Geçemiyormuşuz. üç altına at alabiliyormuşuz. Şöyle ilerleyelim. Kafa mı bu? Anlamı. Bunlar ne olduğunu hep merak etmişimdir ama. Yani rastgele dolaşıyorum öylesine. <laughs> Bilmiyorum ki nereye gittiğimi. Şöyle siyah bir adam var. Benden korkuyor. Demek ki katil değil. Dedektif Mefta. O okuna aldılar yayını.
Şu altını ben alaydım ya. Neyse. Umarım sesim güzel geliyordur. Sesim güzel gelmiyorsa eğer videoyu yeniden çekmek mecburiyetinde kalabilirim ve katil beni gebertti. Geçelim <laughs> diğer tura. Yani boş boş oynuyoruz şu anda. Hiç, hiçbir şey yapamadık bu zamana kadar. Umarım bir dedektif gelir de katil ağzının ortasına çakarız. Ama maalesef ki ne yazık ki masum olduk yani. Bazen ne dediğimin farkında olmayabilirim. Kusura bakmayın bu arada. Abi sen altınımı niye alıyorsun benim ya? Ha. Tamam. Güzel. Aa diyor ki bazı haritalarda diyor, bazı yerlerde diyor traplar olabiliyor, tuzaklar olabiliyor. Dikkat et diyor gibi bir şey söyledi. Tam çevirisi olmayabilir biliyorum. Ama ağzından çıkardığım anlam o yani. Çıkan anlam o. Altın alamadı. Ha ha ha. Aa. Görüyor musunuz? Bir şeyi kazanırken öbür şeyi kaybediyoruz. Hayat da böyle arkadaşlar. Çok konuşuyorum ben ya. Hem de boş konuşuyorum ya. Böyle çenem düşmüş ya. Bilmiyorum. Arkadaşlarımla sohbet etmeyeceğim de kimle sohbet edeceğim ben? He? Hadi hadi sizlerle bir oyun oynayalım. Eğer kaybedersek ölürüz. Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum cidden. Ha, köylüyüz. Köylü dedim yani masumuz. Oyunun sesi geliyor mu acaba? Onu merak ettim şu anda videoya. Ee, inşallah geliyordur. Çünkü oyunun sesi de gelmezse biraz sıkıntı olur video. Biraz şey olur, garip olur. Ben kontrol etmiştim ama ya geliyordur. Evet. Hatırlıyorum. <laughs> Bir şey olursa zaten bu videoda yayınlanmaz. Siz de görmemiş olursunuz. Ama muhtemelen hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Ben kayıt tuşuna bastım mı bu arada? Onu bile bilmiyorum. İnşallah basmışımdır bu arada. Kayıt tuşu yerine başka bir tuşa da basmış olabilirim. Bilmiyorum. Yani benden her şey beklenir arkadaşlar. Şöyle şu altını alalım. Oo, on altın oldu mu bende? Bu mu katil? Bilmiyorum ki. Öldürüyor ama patır patır. Nerede bu? Oy. Biz daha yanlışlıkla envanterimizi açıyoruz ya. Katili mi öldüreceğiz? Bir dakika. Öldürebiliriz ama. Belli olmaz. Nerede bu? Şu arkadaş mı acaba? O galiba. Aha. Ha, hayda. Hayda. Kaçırdık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geçiyoruz diğer tura. Gene masumuz. Şu trene bineyim mi acaba ya? Bir defalık bineceğim belki. Bekleyin bir altın bulayım. Binmediğim için değil bu arada. Binmek istediğim için bineceğim. <laughs> Şöyle nasip olursa Allah. Ay, altınımı alma benim ya. Ha, şöyle bir altınımız var bakalım. Şöyle. Bir dakika. sekiz saniyesi varmış bunun ya. Bana da cooldown veriyor ya. bir.
Hadi bakalım. İlerliyoruz arkadaşlar, ilerliyoruz. Bir sonraki istasyona ilerliyoruz. Haydi bakalım. İndik trenden. Bu tur oynamadık ya. Hadi o şeyi şimdi yapalım ya. Hadi. üç kapıdan birisine gireceğim. Yanlışsa vefat. Hangisini seçeyim? bir mi? iki mi? üç mü? Yorumlara yazın. Şu anda hangisine girsem acaba? Ya gene mi katil öldürdü beni ya? Ya gene tam girecektim. Katil öldürdü ya. Böyle bir şey var mı ya? Heyecan yaratmak için biraz geç giriyorum. Katil beni gebertiyor ya. Allah Allah. Biz de heyecanımızı yaratmayalım mı arkadaşlar ya? Bu nedir? Böyle şöyle buradan çıkalım. Güzel çıktık. Merhaba arkadaş. Şu çiçekle beraber ne güzel gözüküyordun sen. Kral tacı falan. Şimdi bak oraya açacaklar. İki keriz birden düştü ya. Onun cooldown'un olduğunu bildiğim için hızlıca geçeyim dedim. Şöyle. Niye ya? Niye ben ya? Niye ben ya? Niye ben ya? Sabahtandır hiçbir tur kazanamıyorum ya kendim. Vallahi hiçbir tur kazanamıyorum şu anda ya. Sinirim bozuldu. Hep habire öldürüyorlar. Habire öldürüyorlar ya. Oğlum bu kadar kanser olmayın. Masumuz gene. Aa, bu olayı yapacağım artık ya. Yeter. Hangi kapıya gireceğim? Direkt o da direkt düz giriyorum. Aa, adam varmış burada. Direkt şuna giriyorum ya. Ha. Yanlış söyleyeceğiz. Hadi bakalım. E. Yanlış dedi. Niye ölmedim? Neyse ya. Hayattayız hala. Buna sevinelim. <laughs> Yanlış kapıyı da seçebilirdik ve taklaya da girebilirdik ama doğru kapıyı seçtik ve hayatta kaldık. Ya ben cümlemi bitir cümlemi bitirdiğim anda niye böyle bir şey başıma gelmesi gerekiyor benim? Tam diyorum hayatta kaldık. Murder geliyor. Öldürüyor ya. Böyle şey var mı ya? Yok böyle şey. Bu sonuncu tur arkadaşlar bu arada. Evet, sonuncu turda da katil olamadık. Sağlık olsun. Şöyle şunu alalım. Şu anda kimse ölmedi. Acaba neden? Evet, bir kişiye kıydılar. Ki merhaba. Bu mu katil? Değil. Çok fazla gezdiğim için bu arada muhtemelen vefat ediyorum ya çabukça. Yani katlediliyorum aslında. Hani olduğum yerde dursam belki çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bir yerde saklansam falan. Ama öyle de oyun oynanmıyor. Saklansan, saklanırsan da niye oynuyorsun bu oyunu, değil mi? Ben böyle bakarım işe. Saklansan niye oynuyorsun, değil mi? Oo. Oo, içeri girmemiz gerekiyor. Yoksa yıldırım, yıldırım, yıldırım. Tamam. Bu haritada bu arada arkadaşlar yıldırım çarpması var. Bildiğiniz üzere belki. Yani biliyorsunuzdur. Ee, ve yıldırım çarpmasına ölebiliyorsunuz. O yüzden de yıldırım yağmur yağdığı zaman direkt içeriye girmeniz gerekiyor. Yoksa yıldırım çarpabilir size.
Bu yıldırım bu arada katile de çarpabiliyor ve katil de dışarıda kaldığı için ölebiliyor. Bu yüzden de evet kazandık bu arada. Yeni bir başarım da elde ettik. O da aşağı sol altta gözüktü. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalınız.